Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda iş bulmaya çalışan ve bu işlere yeni başlayan insanların ısrarla tekrarladıkları fakat işe yaramayan çok büyük bir hatadan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yeni mezun olduğunuzu düşünelim ya da mezun değilseniz veya 2 yıllık bir bölümden mezun olmak üzeresiniz veya tamamen alaylı bir şekilde bu işi yapmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki de yapmanız gereken en önemli şey portfolyonuzu geliştirmek. Peki portfolyonuzu geliştirmek ne demek ve bunun için ne yapmanız gerektiğine değinelim biraz da. Bunun için arkadaşlar yapabileceğiniz en mantıklı şey içerik üretmek, yazılım hakkında içerik üretmek ya da bir topluluğa hizmet etmek için, o topluluğu geliştirmek için içerik üretmek veya kişisel olarak kendi portfolyonuzu geliştirmek adına tabii ki de projeler üretmek. Bu özellikle proje üretme noktası sizin kendi ihtiyacınıza yönelik, belki başkalarının ihtiyacına yönelik belli başlı sorunları çözebildiğinize dair en büyük kanıt aslında. Bu yüzden proje üretmek buradaki birinci önceliğimiz olmalı. Her birimiz proje üretiyoruz. Bir şekilde GitHub profilimizi geliştirmeye çalışıyoruz. CV'mize bunları ekliyoruz. İşte Vercel kullanıyoruz vesaire. Bunları deploy ediyoruz. İnsanlara paylaşıyoruz vesaire. Fakat bu noktada herkesin düştüğü, birçok insanın düştüğü ve abi ben bunu yapıyorum ama neden olmuyor dediği belli başlı mevzular var ve bunların birincisi aslında klon projeler arkadaşlar. Benim canlı yayınlarımı takip edenler, diğer içeriklerime bakanlar bilir ki ben klon projelerden pek haz etmeyen bir insanım kişisel olarak. İş bulma sürecinde işverenlere karşı kendimizi kanıtlarken aslında vermek istediğimiz belli başlı mesajlar ve onların da almak istediği belli başlı mesajlara hizmet etmediği için klon projelerden çok fazla hoşlanmıyorum. Tabii ki de klon projeler yaparak kendimizi geliştirmek pek çok açıdan mantıklı ve klon proje yapmanın bize çok fazla getirisi de var. Bunu da inkar etmiyorum tabii ki. Fakat iş bulacaksak CV'mize, portfolyomuza klon proje eklemek o kadar da mantıklı olmayabilir. Bunun sebeplerini ve bunun yerine neler yapabileceğimizi bu videoda açıklamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle klon projenin ne olduğuna değinelim. Klon proje, diyelim ki bir tane uygulama var çok sevdiğiniz. Bu ne olabilir? İşte Netflix olabilir, Twitter olabilir. Bunların klonlarını bunlara bakarak, bunların web sitelerini inceleyerek vesaire oluşturduğumuz projelere klon proje diyoruz kısaca. Yani bir tane projenin aynısını veya kopyasını yapmaya çalışıyoruz. Fakat bu genellikle başarısız oluyor. Çünkü tabii ki de o projelerde yüzlerce kişi çalışıyor. Arkada milyonlarca dolar paralar dönüyor vesaire vesaire. Fakat biz bir şekilde onun replikasını yapmaya çalışıyoruz. Ve yapabiliyoruz da bir şekilde bakıyorum. Hala insanlar klon projelerle LinkedIn'de paylaşımlar yapıyor. Fakat bunlar tamamen çöp arkadaşlar. En azından portfolyoya koymak için mantıklı değil. Bunun sebeplerini de açıklamam gerekirse bunlar özgün değil arkadaşlar. Yani bir şekilde işverenler ya da bir şekilde bizi işe almak isteyen herhangi bir pozisyondaki insanlar bizim kendimize dair bir şeylere sahip olmamızı istiyorlar. Yani ben Burak'ım mesela. Neden Ali, Ahmet, Mehmet değil de Burak? Sen klon bir proje yaptığında bunu direkt olarak o kişiye sunmuyorsun. Belki çok güzel kod yazdın. Belki arkada harika bir yapı kurdun. Yani bir Netflix klonu yaptın ama o kadar güzel oldu ki yani kodlar falan böyle inci gibi.
Ama ilk bakışta sen bir Netflix klonu yaptın ve Netflix'e ne kadar benziyorsa o kadar başarılı bir klonsun ve Netflix'e benzetmek çok da zor olmasa gerek ki birçok Netflix klonu çok başarılı oluyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani özgün değil. Sen kendinden bir şey katamıyorsun o işin içine. Kendini ifade edebileceğin bir alana ihtiyacın var. Çünkü sen orada dolaylı olarak işverenle iletişim kuruyorsun. İşverene kendini ifade etme biçimini sunuyorsun oraya. Ve bu klon projelerde çok başarısız oluyor. Çünkü kendinden bir şey katabileceğin bir alan yok. Ve zaten klon projelerin doğası gereği klon projeye sen ne kadar kendinden bir şey katarsan aslında proje amacından o kadar uzaklaşıyor. Bunu göz önünde barındırmak gerekiyor arkadaşlar. Bir başka noktada klon projelerin herhangi bir problemi çözmemesi. Bir projenin başarılı olduğunun en büyük göstergesi nedir diye sorduğumuzda aslında ortaya şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bir proje bir sorundan ya da bir ihtiyacı çözmekten var olabilecek bir şeydir ya hani. Zaten hali hazırdaki bir ihtiyacı çözen bir projenin benzerini yapmak herhangi bir problemi çözmüyor. Dolayısıyla bu çok iyi bir yöntem değil bence. Yani arkadaşlar özünde bizim aslında başarılı bir projeye sahip olabilmemiz için bir problemi seçip o probleme alternatif bir çözüm sunmamız gerekiyor. Demiyorum ki inanılmaz bir problem bul ve daha önce hiç kimsenin çözmediği bir problem olsun bu ve bunu kimsenin çözmediği şekilde çöz. Hayır. Olay gerçekten bir problem seçmek, o problemi çözmek ve o problemi aslında birazcık kendi yöntemlerinle bu işe birazcık kendi raconunu katarak çözmekte olay aslında. Orada zaten kendini nasıl ifade ettiğini sunabilmiş oluyorsun diye düşünüyorum ben. Bir noktada da junior iken bir şekilde kendi kendimizi eğiliyoruz bir noktada proje yaparken ve buradaki en büyük sıkıntı gerçek dünyadaki problemlerden uzaklaşmış kendimizi bir fanusun içinde geliştirmeye çalışmamız oluyor. Birazcık elimizi kirletmemiz gerekiyor. Klon projeler bunun için çok kötü arkadaşlar. Çünkü çok güvenli bir alanda bir şekilde kendi kendimize takılıyoruz klon projeler yaparken. Ne bir insanla bir etkileşime giriyoruz, ne bir son kullanıcının yorumunu alıyoruz. Sadece o şekilde bakıyoruz, inceliyoruz ve bunu yapıyoruz. Ve bu aslında yazılımcı olmaya çalışırken ki en büyük, en kilit noktalardan müşterinin geri bildirimini alıp o geri bildirime göre müşterinin mutlu olacağı şekilde bir ürün geliştirme noktasında bizi kesinlikle hiç geliştirmeyecek bir sistem ve aslında bir proje yapma biçimi. O yüzden klon projeler yapmak gerçek dünya deneyiminden sizi çok uzaklaştıracağı için de çok yetersiz ve aslında beyhude bir çaba oluyor arkadaşlar. Yani klon proje yapabiliriz tabii ki. Klon proje yapmak bizi çok fazla geliştirecek. Ama bu biraz önce saydığım noktalardan dolayı bu kar zarar noktasında bizi geriye taşıyor uzun vadede. Kısa vadede başlangıçta hiçbir şey bilmiyorsak ya da yeni başladıysak klon proje yapmakta herhangi bir sakınca yok. Ama benim burada takıldığım nokta kendi portfolyolarımızı klon projelerle doldurarak, insanlara sunarak bundan iyi bir geri dönüş bekleme çabamızın işe yaramaz olduğu ve neden böyle oluyor diye sürekli şikayet etmenin yanlışlığına vurgu yapmak istiyorum aslında arkadaşlar. Oraya değinmek istiyorum. Peki Buna alternatif olarak neler yapabiliriz? Biraz önce de değindim aslında ama videonun buradan sonraki kısmında biraz daha buraya odaklı şekilde konuşmaya çalışacağım. En önemlisi arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi bir problem bulup bu probleme çözüm üretmeye çalışmak. Kendi fikrin varsa bu fikre hitap edecek bir uygulama geliştirmeye çalışmak ki bu çok zor bir şey günümüzde. Çünkü her şeyin aslında bir uygulaması var. Fakat kendin bir şekilde onlara bakarak onların harmanlanmasını yapabilirsin. Mesela iki farklı uygulama vardır ve iki farklı uygulamada beğendiğin özellikler vardır. Bu iki özelliği birleştirdiğin tek bir uygulama yapmak bile aslında nihayetinde o özellikleri klonlasan bile ortaya yine bir benzersiz bir ürün çıkmış olduğu için klon proje yapmaktan daha mantıklı ve aslında baktığın zaman klon proje yapmak sanki en kolayı, en güvenliymiş gibi görünse de bu söylediğim şeyi yapmak da aslında klon proje yapmaktan çok da bir farkı yok bir noktada baktığımız zaman. Peki biz yine tıkandığımız bir noktadayız diyelim ki. Yani klon proje yapmanın önüne geçemiyoruz. Klon proje yapmıyorsak, elimizde belli başlı çerçevelere sahip bir uygulamanın dışarısındaki herhangi bir şey yaparken böyle ekrana baka kalıyorsak ne yapmamız gerekiyor? Biraz buna değinmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar kendi projemizi yapacağız. Bu artık anladığımız bir şey, kesin bir şey. Kendi projemizi yapmak her türlü daha mantıklı. Ama diyelim ki kendi projemizi yapamıyoruz, tıkandık kaldık. O zaman popüler bir uygulamaya bakıp o uygulamanın aslında bize temelde neler kattığını anlayarak, bunu sorarak ve nihayetinde onu taklit ederek biraz da kendimizden yorumlar katarak bir şeyler yapabiliriz. Bunun için herkesin çok fazla klon proje yaptığı Netflix'i örnek alalım. Netflix esasında ne sağlıyor insanlara? İnsanların filmler izlemesini sağlıyor, diziler izlemesini sağlıyor, öyle değil mi? Ama biz bunu yapamayız şu anda. Yani bunu yapabilecek belki bir bilgi düzeyimiz de yok, altyapımız da yok ve bu aslında yasal da değil bir noktada. Tamam, o zaman film izleyemiyoruz Netflix'ten. Yani insanlara film izletebilecek bir platform üretemiyoruz şu anda. Peki Netflix klonu yapmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Netflix aslında insanların belli başlı kategorilerde filmler keşfetmesini ve kendi film izleme listelerini de oluşturmasını sağlıyor bir noktada. Yani daha sonra izle gibi ekliyorsun, ekliyorsun oraya, daha sonra izleyebiliyorsun ve belli başlı kategorilerde hoşuna gidebilecek filmleri keşfediyorsun, öyle değil mi? Tamam, bunu yapalım o zaman. Bunun için bir API'ye ihtiyacımız var. Filmlerin hangi yılda çıktıklarını, hangi kategoride olduklarını ve o filmlere dair belli başlı birkaç resimleri bize sağlayan bir API olarak başlayabiliriz. Ve artık aslında Netflix klonu yapma yolculuğunda Netflix'in sağladığı her şeyi sağlayamamak bize bir dezavantaj gibi görünse de aslında Netflix'in yan bir özellik olarak sağladığı bir şeye tamamen odaklanarak farklı bir proje yapmaya başlıyoruz. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? İçeride kendi listelerimizi oluşturabiliriz. Film listelerimizi oluşturabiliriz. Bu güzel bir fikir mesela. Ama bunun için kullanıcı oluşturmaya ihtiyacımız var. Bunun için authentication yapacağız. Yeni bir kilit açıldı gördüğünüz gibi, authentication öğrenmemiz gerekiyor.
Ondan sonra her kullanıcının kendi bir listesi var. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? İnsanlara belli başlı sorular sorarak o insanların belli başlı kategorilerdeki filmlerin önüne çıktığı bir sistem kurabiliriz. Mesela modun nasıl, kendini nasıl hissediyorsun, ne tarz filmlerden hoşlanıyorsun, daha önce severek izlediğin 3 film diye bir soru sorsak mesela. Bunları da alarak arkada belki GPT'nin API'ni bağlayarak, belki tamamen kendimiz yazdığımız birkaç if else ile insanlara şu 3 filmi beğenebilirsin şekilde 3 tane film önerebiliriz mesela. Böyle bir kısım yapabiliriz. İnsanlara kendi oluşturduğumuz listeleri bir link aracılığıyla paylaşabildiğimiz bir sistem yapabiliriz. Bu şekilde dallanıp budaklanıyor. Arayüz tamam Netflix'e çok benzeyebilir. Buradan yine çıkmayalım. Ama Netflix'in kullandığı temayı kullanmayalım mesela. Biz arka plana lacivert koyalım. Öne de mesela turuncu koyalım, anladınız mı? Bir renk teması seçelim. İsmine de kafadan bir şeyler sallayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın sadece bunları yaparak bile bir klon proje yapmaktan çok daha mantıklı, çok daha etkili bir proje ortaya çıkardık birlikte. Bunu gerçekten şu an spontane bir şekilde kafa yorarak yaptım arkadaşlar. Bu şekilde herhangi bir uygulamayı, herhangi bir popüler uygulamayı seçip bunu yalnızca geliştirerek veya kendin yaparken çok zorlanacağın özellikleri çıkararak ama hali hazırdaki şu an bilginle yapabileceğin şeyleri biraz daha derinleştirerek ve çeşitlendirerek bambaşka bir noktaya hizmet eden, bambaşka bir noktaya odaklanmış farklı bir uygulamada çıkarabiliyorsun. Klon proje yapmaktan çok daha etkili bir yöntem bence bu arkadaşlar. Bu şekilde böyle projeler yaparak, bunları yayınlayarak, insanlardan geri bildirim alarak, bu projeyi yaparkenki süreçlerinize dair makaleler yazarak, videolar çekerek iş bulma olasılığınızı arttıracağınıza söz veriyorum arkadaşlar. En azından kesinlikle klon proje yapmaktan çok daha etkili olacağından adım gibi eminim. Ben ilk defa iş bulurken kendi iş bulma sürecimde de böyle bir süreç izlemiştim ve benim işime yaramıştı arkadaşlar. Şu anda da böyle bir dönemdeyim mesela. Yine böyle fikir üretmeye çalışıyorum ve bu fikirleri uygulayacağımız güzel videolar da bizi bekliyor diye umut ediyorum arkadaşlar. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi özet geçecek olursak klon proje yapmanızda herhangi bir sakınca yok ama CV'nizi, portfolyonuzu tamamen klon projelerle sergileyerek, yani sizin CV'nizdeki en değerli proje Twitter klonu, Netflix klonuysa gerçekten iş bulmak için işiniz çok zor arkadaşlar. Zaten herkesin şu an iş bulmak için işi çok zor. Bir de siz böyle bir yol izliyorsanız muhtemelen iş bulamayacaksınız ya da işinizi çok şansa bırakmış olacaksınız ve bu şansı arttırmak da aslında sizin elinizde. Biraz buraya dikkat çekmek istedim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.